Bayraktar KIZILELMA tam gaz uçuşlarına başarıyla devam ediyor. Baykar tarafından öz kaynaklarıyla geliştirdiği ülkemizin ilk insansız savaş uçağı Bayraktar Kızılelma'nın uçuş testleri başarıyla devam ediyor. Baykar tarafından milli ve özgün olarak geliştirilen ve ülkemizin ilk insansız savaş uçağı olarak görev yapacak olan Bayraktar Kızılelma'nın geliştirilme süreci planlanan test takvimi doğrultusunda devam ediyor. Aerodinamik Sistem Tanımlama Testi. Baykar'ın tamamen öz kaynaklarıyla geliştirdiği Bayraktar KIZILELMA, aerodinamik sistem tanımlama testini başarıyla geçti. Tekirdağ'ın Çorlu ilçesindeki AKINCI Uçuş Eğitim ve Test Merkezi'nden havalanan Bayraktar Kızılelma'nın üretim prototipi olan P T üç, elli üç dakika boyunca orta irtifada uçuş gerçekleştirdi. Bu uçuş kapsamında gerekli aerodinamik sistem tanımlama testlerini de başarıyla tamamladı. Daha güçlü, daha çevik. Bayraktar Kızılelma'nın geliştirme faaliyetleri planlanan takvime uygun olarak sürüyor. Bu kapsamda ilk prototiplerden elde edilen tecrübeler sayesinde üretim prototipinde önemli değişikliklere gidildi. Yapısal iyileştirmelerin yanı sıra aviyonik mimarisinde geliştirmeler yapıldı. Entegrasyonu başarıyla tamamlanan art yakıcılı motor alternatifi ile uçuş gerçekleştirildi. Güçlü yeni motoruyla ses hızına yaklaşacak olan Bayraktar KIZILELMA, aerodinamik iyileştirmeler sayesinde yüksek hızlarda çok daha iyi manevra yapabilecek. Sahip olduğu A E S A radarı ile kazandığı yüksek durumsal farkındalık sayesinde ise en zorlu görevleri icra edebilecek. Baykar'ın yüzde yüz öz sermayesi ile yola çıktığı Bayraktar KIZILELMA projesi iki bin yirmi birde başladı. on dört Kasım iki bin yirmi ikide üretim hattından çıkan T C Ö Z B kuyruk numaralı Bayraktar KIZILELMA, Çorlu'da bulunan AKINCI Uçuş Eğitim ve Test Merkezi'ne intikal etti. Burada yer testlerini süratli bir şekilde başarıyla tamamladıktan sonra on dört Aralık iki bin yirmi iki tarihinde ilk uçuşunu gerçekleştirdi. Bayraktar KIZILELMA, bir yıl gibi rekor bir sürede gökyüzüyle buluştu. Türkiye'nin savunma sanayisindeki yükselişini kaçırmamak için abone ol.